Hepinize merhaba arkadaşlar, ben mister Kerem. Bugün yeni bir videoda beraberiz. Arkadaşlar bugün <clears throat> yeni tema park haritası gelmiş, onu inceleyeceğiz. Ee, şimdi skinim neden göstermiyorum? Warden. Evet. Kıyafetim Warden arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Hemen heh, yeni oluştur. Mamını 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 boş yok. Evet, bunu da indireceğim arkadaşlar. Tema parkı haritası. Bu da güzel diye düşünüyorum. Çünkü e, arkadaşlar bu şey çok güzeldi yani. Ee, eh, Yengeç Karnavalı. O da güzeldi yani. Onu da isterseniz bitmeden indirin diyeyim. Hatta bugün de indirin bence bu haritayı, tema parkı haritasını. Bu insin, ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi indirildi. Hemen buradan hatta yeni oluştur. Evet, şimdi biz bu dünyayı açıyoruz arkadaşlar. Biz bu dünyayı açıyor, açı, <laughs> açıyoruz. Evet, The Tema Park. Ayarların kilidini aç. Macera yaratıcı olsun arkadaşlar. Yaratıcı olsun. Ben genelde sekiz chunk'ta kullanıyorum. Siz istediğiniz chunk'ta kullanabilirsiniz. Evet, ben böyle istediklerimi etkinleştireceğim. Ee, şöyle mob canlanmasını kapat. Hava döngüsünü kapat. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz başlayalım. Evet. Şimdi hemen açılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada video sonunda size sürprizli bir son yapacağım. Evet, şu anda yükleniyor hala. Kaynaklar yükleniyor. Dünya oluşturuluyor. Minecraft yükleniyor. Haydi. Evet, haydi de bakayım. Evet arkadaşlar, Warden olarak girdik oyuna da. Şu an ne oldu hiçbir şey anlamadım. Ya hayır, ben niye yaratıcı olmadı bu? Aa bakın, yayın görüntüsü değişmiş. Bakın oltanın da öyle, ipin de öyle değiştirmiş. En azından bir on yedi şartlarına uygun. Bu Crab Carnival ya ya işte Yengeç Karnavalı çok da şey değildi. Ee, bir on yedi değildi. bir on yedi eşyaları yoktu. Ah, çok konuştuk. <laughs> Evet. Evet şimdi aa Axolotl kovası yok be. Tüh. Axolotl kovası yok. Powder Snow Bucket yok. Aa havai fişeklere bak, ne efsane. Aa Golden Apple. Bunlar ne? Aa odunlar. Her neyse. Hemen şöyle yapalım. Geçelim buradan.
Klik. Arkadaşlar durun. Heh.
Hmm. I think it's time for a nice coffee break.
Aa ne güzel.
I've earned it.
Tamam, seni test edeceğim şimdi. Aa bak güzelmiş. Müzikler güzelmiş arkadaşlar. Azıcık sesini açalım. Şimdi gidiyoruz. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Yürüdüğüm The Tema Park. Güzel. Nice. Aha. Aa, Creeper. Selam Creeper. Aa, canımızı azaltabiliyor. Bir dakika, bir ölelim. Sen saldırma bana. Enderman'e bakma. Ölecektik ya. Enderman ne haber? Allah vurdu. Hayır olamaz. Her neyse. Arkadaşlar bunlar çok yalancılarmış. Yalancılarmış. En iyisi şey yengeç karnavalıydı. Her neyse, daha fazla Creeper görmeden, Enderman görmeden diyecektim ki iskelet. Müthiş. Allah'ım neydi günahım. Evet arkadaşlar, biz buradan çıkıyoruz. Sürpriz sonlu bir sonumuz olacak. Ay sürpriz sonlu bir sonumuz olacak. Evet. Sü- sürpriz bir sonumuz olacak. Onu da hatırlatayım tekrardan. Evet. Bunlar ne? Hı. Aa balon. Bana da ver. Balon bana da ver. Ya vermiyor. Hı. Ben vardınım. Koskoca vardınım. Ben Minecraft maden komutanıyım. Evet. Çok güzel de. Ya ben bunu hiç beğenmedim ya haritayı. Haritayı beğenmedim. Daha önceden de şey yapmadım arkadaşlar. Dediğim gibi bir Minecraft videosu çekecektim. Karşıma yeni bir harita geldi dedi. Ben dedim bari onu çekeyim. Bak bak tiplere bak. Of, of. Öf, ben öleceğim ya, atlayacağım ya ben. Bir dakika. Düşündüğüm şey yokmuş. Düşündüğüm şey yokmuş. Çok güzel.
Allah'ım ya. Aa, Glowsky. Aa, Axolotl. Ana, bunların burada ne işi var? Aha. Parlayan mürekkep mükerrem kesesi benim deyimimle. Anam bu ne? Bu ne? Çıkamıyorum üstüne. Değişik herhalde Axolotl yemi. Aha, iki tane daha. Parlayan mürekkep kesesi. Olmadık yerlerde ölmüş bunlar. Bu parlayan şeyler. Evet. Biz kurtulamadık buradan. Artık yapacak bir şey yok. Boğulup öleceğiz. Evet arkadaşlar, yeni dünya. Öldük, tekrar canlandık. Evet. Ya bence bu pek güzel değilmiş bu harita. Ben çok da beğenmedim yani. Sizin yorumlarınızda, sizin düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor ya. Evet. Bakayım nerede? Yoklar değil mi? Oh, iyi oldu. Varlarmış. Allah'ım senin bana bir garazın mi var kardeş?
Oh, a visitor? Can it really be?
Ne oluyor?
Ah, did you not see the signs? Well, I'm afraid you'll simply have to go home.
Ne oluyor? Tövbe tövbe.
The park oh, out of order.
Dayı konuşmayı bıraksana.
What happened?
Dayı konuşmayı bırak ya. Allah Allah.
Well, I suppose it can't hurt.
Arkadaşlar yani pek de beğenmedim ben bu haritayı. O yüzden videoyu bitiriyoruz. Evet, bir videonun da burada sonuna geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim diyecektim de.
You see, it all started a few weeks ago.
Aa, bunun bir hikayesi varmış.
Everything
<laughs> Neyse, devam edelim biraz.
But then
Devam edelim biraz da çok ses çıkıyor oyunun be.
it was as if all the joy suddenly left the park.
Şu anda kapatacağım bunu. Sesini. Evet, şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyorum ama
The rides started breaking down, and everyone was too sad to repair them.
hiçbir şey olmuyor.
Things have just continued to get worse, I'm afraid. Without help, we'll have to close forever.
Evet, galiba tekrardan dünyamıza geri dönüyoruz. Evet, çünkü başımız dönüyor böyle. Evet de kardeşim bir sus. Kardeşim sen değil. Abi dayı.
Abi dayı, dayı amca beycan. Dayı bey, kurtar beni dayı bey. Evet şimdi arkadaşlar ben buradan bir tane oyunun bug'ını buldum gibi bir şey galiba. Hayal ettiğime göre. Evet şimdi boğularak ölmüştük az önce. Evet arkadaşlar. Onlarınki akılda, bizimki yumurta kefesi mi? Soruyorum size. Hı, al. Give. Et. C. Ne alacağım biliyor musunuz? Ne alt tire ee, yok. Ee, alıp söyleyemedim. Ee, Netherite chestplate. Arkadaşlar onlarınki akılda, bizimki yumurta kefesi mi? Ha. Aa, beş tane etiket vardı. Bu şeyde de öyle. İşte yengeç konvoyunda da öyle. Yok, yengeç karnavalında da öyle. Evet şu anda buraya girdik, çıktık. Burada ne yapacağım? Ne yapıyorsun sen? Allah'ım ya. Bu ne? Tuvalet mi? Bu ne ya? Allah Allah. Neyse ben buradan bir adet içecek alacağım. Ver bakayım. Heh, evet. Çok güzel. Oo, hız veriyor. Çok güzel. Enerji. Come on man. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize bay bay.
Taşların arasından domdom kurşun değdi, domdom kurşun değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi, vah bin avucu beni yedi. Ah dedim, ağladım, yaremi ağladım. Ey gidi yar boynuna gidi, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşun değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşun değdi. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel, bölme domdom kurşunu. Gel gel gümüle gel, Gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bağrıma domdom kurşunu. Kaşların arasından domdom kurşunu değdi. Domdom kurşunu değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi. Vah bin avucu beni yedi. Ah dedim ağladım yaremi ağladım. E gidiyor boynuna gidiyor, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bağırma domdom kurşunu. Gel gel gümüle gel. Gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bağırma domdom kurşunu. Kaşların arasından domdom kurşunu değdi. Domdom kurşunu değdi. Bir avucu vurdu beni, bin avucu beni yedi. Vah bin avucu beni yedi. Ah dedim ağladım yaremi ağladım. E gidiyor boynuna gidiyor, Allah kerimsin dedi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bağırma domdom kurşunu. Gel gel gümüle gel. Gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel bağırma domdom kurşunu.